Herkese yeni bir videodan tekrar merhaba. Ee, bugün şömine kısmımı nasıl yılbaşına ve kışa uyarladığımla ilgili kısa bir video paylaşmak istedim. Ee, videoma başlamadan önce daha önce ben sonbaharla ilgili nasıl dekore ettiğimi de anlattığım bir video çekmiştim. Fakat İzmir depremi araya girdi. Sonra moraller bozuldu, motivasyonum düştü. Hiç montajlayıp yayınlamadım bile. Ama çok emek vermiştim ona da. Ondan dolayı sonbahardan kışa da nasıl bir geçiş yapılacağını da anlamak e, amacıyla onu da kısaca şimdi şuraya iliştiriyorum. E, sonbahardan kışa geçişi daha net bir şekilde görebilirsiniz detaylarla. İsterseniz önce bir sonbahara bakalım. Ondan sonra da kışa geçişte neler yapmışız detaylara geçelim.
September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned, now I'm up all night. I'm picturing you acting like a fool. I'm on the other side, you're like a full moon, and I'm up all night, howling.
Gördüğünüz üzere sonbaharda buraya dönük bir e, oturma alanı yoktu. Daha dekoratif bir ortam e, yaratılmıştı. Çünkü şömine e, kullanılmadığından dolayı alanı e, dönemin temasına göre uyarlayıp oturma alanı olarak kullanmamıştım. Ama e, kış gelince malum şömine sezonu açılınca e, şömineyi çok güzel keyfini çıkarmak, tadını çıkarmak amaçlı e, böyle bir köşe oluşturma e, sırası geldi. Biz eşimle ikimiz olduğumuz için iki kişilik e, tatlı bir oturma köşesi oluştursam bana yeterliydi. Şöminenin yanında e, böyle daha klasik parçalar seviyorum. Elbette modern yorumlar da var ama bunlar modern tarzda şöminelerle daha hoş duruyor bana göre. Benim yine evimden ve evimin genel e, havasından kaynaklı bu köşemde klasik detaylarla bezeli. E, İki tane klasik berjer yerleştirdim. Şimdi detay çekimlerini bir yandan da size veriyorum. E, ortasında yine, e, masif ceviz İngiliz güzel bir, e, fiskos sehpası bizde deniyor ama, e, yabancılarda, e, karşılama sehpası olarak da geçer. Güzel böyle dev vazolarda çiçekler koyarlar. E, girişlerine, hollerine, kapıların önüne koyarlar. Öyle bir masayı tercih ettim. E, ve bir tık modernize etmek ve, e, bu dömi klasik havamı devam ettirmek amaçlı da onun önüne de bir çift özel tasarım yine cam sehpamı, e, koydum. Böyle iç içe geçen sehpalarla bol katmanlı çok şık alanlar yaratmanız mümkün bu arada. Bu da ufak bir tüyo olsun. E, ve olmazsa olmaz detaylarım var. Tabii her zaman olduğu gibi mumlar, e, dekoratif ögeler ve özellikle yılbaşından, e, dolayı bol ışığa, yılbaşı detayına, süsüne püsüne yer verdim. Şimdi onları tekrar size göstermek istiyorum. Hem oturup ateşin, sıcaklığın, görüntünün, anın tadını çıkarmak, hem bir yandan bir çay kahve içmek, e, sohbet etmek amaçlı iki berjerin ortasında böyle bir sehpa kullanmak şarttı. Ama tabii ki bu, e, boş olamaz çünkü o zaman bütünlük bozulur. Sehpanızı dekore ederken hem ortamın ambiyansına, hem genel olarak evinizin tarzına, hem de sizin o an kullanacağınız bir takım, e, şeylere yönelik tercihler yapabilirsiniz. Mesela nedir? E, yemiş seviyorsanız kış yemişi, en çok sevdiğimiz ceviz, fındık. Öyle bir katlı tabağın içine cevizlerinizi, fındıklarınızı yerleştirirsiniz. Yine güzel şık, e, kıracakları da oraya eklersiniz. Mesela bu böyle bir köşe için olmazsa olmazdı benim için. Ee, onun dışında ben tabii her zaman dediğim gibi bir koleksiyoner, bir antika koleksiyoneri olduğum için ve bu işi de aynı zamanda profesyonel olarak, iş olarak, danışmanlık olarak yaptığımdan dolayı evimde pek çok koleksiyon, detay, bu tarz ürünler mevcut ve her fırsatta, her köşede onları da böyle gruplayarak sergilemeye özen gösteriyorum. Onlardan bir tanesi de burada yine antika bir pirinç tepsi içerisinde değişik dönemlerden, değişik tasarımlarda şişe açacakları. Çok seviyorum. Ee, burada daha önceden bu köşede bir bar köşem vardı. Paravanım, bir bar, içki dolabım vesaire. O tarzı tamamen değiştirip böyle, e, bir antika annemin evinden aile yadigarı, e, büfe getirdim. Ve barım, o detaylarım aşağıdaki salonuma indi. Aşağıdaki salonumu da sizinle bir video ile paylaşacağım. E, buradaki klasik salonumda artık herhangi bir içki, bir bar, e, ikram köşesi kalmadığından dolayı bu açacakları ben tamamen dekoratif olarak bir koleksiyon grup olarak burada tutmayı tercih ettim. İçinde yine antika sedef, e, bardak altlıklarım var. Burada herhangi bir servis yaptığım zaman altına yerleştirmek için. Onun dışında fanuslar biliyorsunuz ki iki bin on dokuz iki bin yirmi ve anladığım kadarıyla önümüzdeki yıl iki bin yirmi bir içinde olmazsa olmaz dekorasyon ögeleri arasına girdi, trendleri arasına girdi. E, fanuslarım içerisinde yine, e, ortamın renk, e, tercihi olan goldlarla, e, mumlar tercih ettim. Onun yanında yine bir H and M kapaklı kavanoz mumum var. O aromatik bir mum olduğu için onu çok seviyorum ve bu ortamda güzel bir, e, koku veriyor bize otururken. Ve, e, tabii ki böyle klasik tatlı detaylar var. Mesela bu rahmetli babamın, e, kristal bir bardağıydı, kesme bardağı. O severdi, o kullanırdı. E, ben her zaman, e, sevdiklerimin yadigarlarını gözümün önünde tutmayı tercih eden bir insanım. Çünkü onları anmanın, yaşatmanın çok önemli bir yolu da onlardan size hatıra kalan detayları, e, sürekli görebileceğiniz yerlerde tutmaktır. Böylece her gördüğünüzde o güzel günlere gidersiniz, o güzel anları anımsarsınız. Bu size hep bir motivasyon, hep bir güzel pozitif duygu ve düşünce, e, getirir. Bu da hepimizin özellikle bu dönemde çok ihtiyaç duyduğu şeyler. E, ben de onu bu ortamda işte, e, mumları yakmak amaçlı, işte uzun kibrit şöminede kullanmak amaçlı uzun kibritlerimi koydum. Böyle de buraya yerleştirdim. Yine, e, güzel bir dekoratif detayım var. Bunu pek çok videomda, pek çok alanda kullandığımı izleyenler varsa hatırlar. Seviyorum böyle ufak nüansları. Ve tabii ki yılbaşı için olmazsa olmaz böyle bir beri dalı. Bunu da bir önceki videoda orta sehpamı süslediğim, e, ışıkları, aydınlatmaları aldığım firmadan almıştım. Yine bu videonun altında o firmanın linkini, Trendyol linkini ekleyeceğim. Umarım kalmıştır. Siz de edinirsiniz bir an önce. Çok hoş duruyor çünkü ve çok ekonomik fiyatlara bu ürünler. E, bu sehpanın üzerine bu şekilde tamamladım. E, güzel oldu. Hoş bir ambiyans. Kahvemi, çayımı koyacağım yerim de var. Hiçbir problem yok. E, yanındaki cam sehpalarda da yine sadece mum detayına yer vermek istedim. Hemen orada cam lotus mumluklarım var. Ee, gördüğünüz üzere yanınca da çok hoş oluyor. Özellikle gece ambiyansı bu köşenin bu, e, küçük mumlar ve aydınlatmalarla beraber tamamen kendini gösteriyor. Videonun sonuna akşam gece ambiyansını, hatta <laughs> eşimi kandırabilirsem, bugün şömine yaktırabilirsem, şömine yanarken ki o güzel ambiyansını da çekip mutlaka ekleyeceğim. Efendim, umarım sizin de hoşunuza gider. Ee, sehpa kısmı bu kadar. Şimdi gelelim şöminenin, e, taç kısmını nasıl dekore ettiğimize. Şöminemin taç kısmında, e, yurt dışında garland diye geçiyor. Taç kısmında böyle bir, e, çıkıntı yerim mevcut olduğundan dolayı bundan yararlanmak istedim ve aklıma güzel bir fikir geldi. Dedim ki herkes yeşil garlandlerle, yeşil süslerle süslerken ben zaten daha önceki yıllardaki videolarımdan da anımsayanlar olabilir. Bol kozalak koleksiyonum vardı ormandan topladığım. Yine onların yardımıyla burada çok hoş bir kış atmosferi yaratabilirim. Kendi garlandimi, kendi taç, e, süslememi Orijinal doğal kozalaklarla yaptım. Ee, nasıl yaptım? İşte o kısmı çok önemli. Şimdi hemen size, e, yakın çekiminde ekleyeceğim. Kozalakların arka kısımlarına, e, böyle ucu vidalı, kendisi böyle çember şeklinde aparatlar var. Eşimden rica ettim. O onları diplerine bir güzel yerleştirdi. Böylece kozalakları istediğim gibi ipe bağlayabilmemi sağlayacak bir, e, araç, e, oluştu. E, onları eşim halletti sağ olsun, kendisine teşekkür ediyorum. Buradan bir kez daha uğraşıyor benim şımarıklıklarımla. E, onları çok güzel, e, ipe dizdikten sonra üstüne de yine o havayı, o garland havasını devam ettirsin diye aynı aydınlatma firmasından yine böyle istediğiniz şekli alan tel şeklinde berili güzel bir led aydınlatma aldım ve onu yerleştirdim. Eşit şekilde kozalakları köşelerden sarkıttım ve, e, bu ağaç ledli aydınlatma yılbaşı ağacı yine, e, bundan herhalde bir on bir on iki sene önce eşimle Marks and Spencer'dan aldığımız bir üründü. Yıllardır gözüm gibi bakıyorum, muhafaza etmeye çalışıyorum. Onu orta kısma koydum ve ana ağaç olarak onu seçtim. Ee, diğer detayları da hemen şimdi açımı değiştirerek sizinle paylaşayım. Bu ana ağacın, e, sağına soluna çok güzel, çok tatlı, ahşap üzeri böyle boncuk detayları olan, hepsi de English Home ürünü olan beş tane daha ağaç, e, satın aldım English Home'dan ve onları yerleştirip burada küçük bir orman havası, bir doğal böyle tatlı bir köşe yaratmak istedim. Gerçekten de, e, hoş oldu, değişik oldu. Pinterest'te görüyorum bazen el, el yapımı böyle güzel ahşap ağaçlar kullanıyorlar, böyle köşeler yapıyorlar. Birazcık onun ruhu ama birazcık daha pırıltılı, boncuklu, süslü bir versiyonu oldu ve, e, garlandimi tamamlamış oldum. Size bir yandan da yakın çekimlerini şimdi ekliyorum. Detay çekimlerini. Köşede de çok tatlı, e, rose gold böyle minik melekler almıştım daha önce. Onları köşeye iliştirdim. Böylece garlandimi bitirmiş oldum. Hem şöminenin, e, ateşi, hem gece bu ışıkların atmosferi, işte sehpamdaki aydınlatma. Bir de böyle köşeye güzel Paşa Bahçe'den aldığım çok güzel pirinç mumlukların içerisinde ikiye mumlar koymuştum. Onları da ekleyince gerçekten çok güzel oldu. Şöyle size hatta hemen bir canlı canlı döndürüyorum. Bu köşemi de aydınlatmış oldum ve buradaki boşluğu da elimine ettim. Çünkü burada büfeyle duvar arasında bir atıl boşluk kalmasını istemedim. Böyle detaylarla hemen açık noktalarınızı kapatabilirsiniz. Köşelerinizi çok daha güzel hale getirebilirsiniz. Aklınızda olsun. Ee, Ve şömine kısmımı e, bitirdim. Bütün yakın detay çekimleriyle son bir kolajı da size ekleyeceğim. Ve akşam dediğim gibi <laughs> eşimi kandırabilirsem bir de gece atmosfer halini ekleyip e, bu videonun sonunda sizinle paylaşacağım. Her zamanki gibi e, vakit ayırdığınız için çok ama çok müteşekkirim hepinize. Sağ olunuz efendim. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Ve kanalıma yeni geldiyseniz, ilk defa beni seyrediyorsanız ben Sihem Tachouli, Lifestyle, yaşam stil konuları işliyorum kanalımda. Abone değilseniz lütfen abone olunuz eğer beğendiyseniz. Ee, sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kendinize çok dikkat ediniz. Ee, sağlıklı kalınız, mutlu kalınız, hoşça kalınız.